İşgalci Yahudi varlığı İsrail 4 aydan fazla bir zamandır aralıksız bir şekilde çoluk çocuk, yaşlı genç demeden Gazze'de vahşi bir katliam gerçekleştiriyor. Gazze'deki kardeşlerimizin maruz kaldıkları mezalimi, yaşanan acı ve hüznün boyutlarını kelimelerle anlatmak mümkün değildir. Gasp Yahudi varlığının barbar saldırıları neticesinde Gazze adeta yerle bir edildi. Nice canlar yitirildi. Çok büyük acılara şahit olduk. Füzelerle vurulan evinin enkazından çocuklarının bedenlerini parça parça çıkartan babalara şahit olduk. Evlatlarını mübarek topraklar için şehit vermenin gururunu yaşayan annelere şahit olduk. Bombardımanlarda bütün fertleri öldürülen ve tamamen kütükten sililen ailelere şahit olduk. Gazze'deki açlık krizi özellikle çocukların ölümüne neden oluyor. Yahudi terör varlığı İsrail, Gazze halkını sadece bombalarla öldürmekle kalmıyor. Mısır rejimi ile işbirliği yaparak Gazze'ye ambargo uyguluyor ve açlığı bir silah olarak kullanıyor.